Kim o?
Kilimcinin Köroğlu, günaydın.
Buyurun, günaydın, hoş geldiniz.
Gülbahar Hanımcığım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız Kadir Bey?
İyiyiz vallahi, merakla geldim. Gülbahar'ın evini o kadar çok merak ediyorum ki. Evindeki temizlikten hariç bir de mutfaktaki performansını çok merak ediyorum. Çünkü so- adama da dök. Çünkü sofrada en çok Gülbahar yemekle ilgili yorumlar yapıyor.
Buyurun, buyurun, buyurun. Ama bilmiyorlar ki Kadir Bey, bilen susabilir mi?
Açıkçası ben...
O menülerde susulur mu?
Evet. Yani Gülbahar hiç susmadı. Bugün de bilmiyorum artık Gülbahar'da susacaklar mı?
Döktüreceğim, döktüreceğim.
Bir de Gülbahar Antepli. O yüzden Gülbahar'dan daha farklı bir performans bekliyorlar.
Evet.
Uuu, kapı çaldı diyecektim az daha.
Ay yok yok, Antepliyiz.
Şu an Antep'in havasına büründük.
Hep oynayacağız.
O zaman ne diyoruz? Antep'in hamamları sallanır külhanları.
Hamamları sallanır külhanları.
Hoşgör mahallesinin dip dibedir damları.
Hoşgör mahallesinin dibedir damları.
Hele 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 Antepli, gel yanıma gir tatlım.
Gel yanıma gir tatlım.
Evet. Nereden başlıyoruz? Salondan bismillah deyip başlayalım. Nerede salon?
Son.
Haydi salona gidiyoruz, yürü. Nerede salon?
Burası burası buyurun buyurun Kadir Beyciğim.
Evet.
Buyurun bakalım Kadir Bey.
Kız Gülbahar biraz oda küçük ya.
Evet, küçük.
Yan taraf ne? Orada da yemek masası gördüm sanki girerken.
Yemek masası, vitrinim, konsolum orada.
Ha, farklı farklı koydun sığmadığı için.
Evet, sığmadı maalesef.
Peki bir şey diyeceğim, sen burada temizlik yaparken zorlanmıyor musun? İtmesi, çekmesi.
Çok zorlanıyorum ama gün aşırı elektrik süpürgesi açıldığı için sorun olmuyor Kadir Bey.
Yani dün dedin ya küçük evde temizlik daha zor oluyor diye, demek ki buradan dolayı söyledin.
Tabii çok zor çünkü itip çekmesi çok zor, evet.
Merak etmeyin, bugün hepsini kaldırıp indireceğiz.
Kaldırın kaldırın.
Maşallah. Koltuğun ama aralarında bak bir şey yok.
Bakabilirsiniz.
Belli. Yani bir şey diyeceğim.
Bakabilir. Halımı bilerek serdim. Beyaz halım vardı. Grili siyahlı. Bu hani şagi halı muhabbeti geçti ya diyor.
Evet.
Şimdi silkelesinler bakalım.
Bak inada.
İçinden bir şey çıkacak mı Kadir Bey?
Sen ne kadar fenasın. Dünün üstüne inada sermiş bunu.
Hem de koltuklar siyah.
Ve koltuklar sürekli toz belli eden koltuklar.
Evet, çok belli ediyor.
Yani çok zor bunları temizlemesi de.
Aynen.
Gülbahar Hanım, biliyorsunuz haftaya Antep'e gidiyoruz. Antepliler temiz olur mu?
Çok temiz olurlar.
Gerçekten mi?
Çok temiz olurlar.
Ya sordu kadın Antepli der mi sana benim memleketimdekiler pis kirli diye?
Çok temiz olurlar.
Ne var canım, kirli diyebilir.
Demez.
Yok, çok temiz olurlar.
Kim der yoğurdum ekşi? Menteşe menteşe dediler. Bakalım menteşe.
Bak menteşelerime, istediğin yerime bakabilirsin.
Gayet güzel. Yani buradan ne anlıyoruz?
Tablolara da bakabilirsin.
Bakacağım. Buradan ne anlıyor? Oraya da bak bak gelinlik resmini boydan boya yapıştırmış.
Çarşaf çarşaf.
Üstüne de küçüğünü koymuş. <laughs> Yani buradan ne anlıyoruz?
Ne anlıyoruz?
Eş, eşyanızın yeni olmasına gerek yok. sekiz senelik eşyayla da temiz olunabiliyormuş.
Evet.
Bazısı diyor ya işte eşyam yıpranmış bilmem ne. Halbuki yalan.
Benimki de yıprandı ama görüyorsun.
Kirli olduğu belli oluyor.
Yıp
Ama siz eşyanızın kıymetini bilmiyorsunuz.
Aa.
Ha, senin dandon kullandığını düşünüyor koltuklarını.
Ha, dandon kullansam bu zamana kadar kullanamazdım ki. Ne yapayım? Canım sağ olsun.
Hayırlısı. Gel yemek odasına bakalım bir gel.
Gidelim.
Bir dakika, orayı da mı dahil edeceğiz?
Evet var, orayı dahil etmiyor.
Mutfağa gitmiyoruz, Lazım.
Sadece Sadece salon burası. Okey, benim kafam gitti oraya. Mutfağa gidiyoruz. Gel. Gel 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 gel. Evet, Gülbahar Hanım'ın muhteşem mutfağı. Bakalım şimdi. Evet, mutfak küçük olunca malzemeleri de mecbur dolabın üstüne koyuyorsun.
Evet, maalesef.
Bir buzdolabına bakabilir miyim?
Tabii buyur.
Bu buzdolabı kaç senelik?
Aynı, hepsi iki bin on üçte alındı.
iki bin on üçte alındı. Bunların araları şey olmuş galiba Gülbahar.
Bakabilir miyim?
Şunlar çıkmıyor galiba.
Onları çıkaramadım.
Yan oh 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 ikramlıklara bak, kuru patlıcan dolmaları, Antep usulü.
Yaprak sarması.
Sarmalar. Ay daha biz orada neler yiyeceğiz.
Bugün doyup kalkacağız sofradan.
Dolap küçük ama bak gayet intizamlı ve nizamlı dizilmiş, görüyorsunuz değil mi? Bak dantelaları kar beyaz bak. Kalmadı artık bu dantellerden, kalmadı.
Ama biz yeni gelinin evine de gittik. Onu asması gerekirdi halbuki.
Ya ben mutfakta böyle şeyleri seviyorum. Mutfağın ağırlığını gösteriyor.
Ben de seviyorum. Ben de seviyorum.
Şimdi hadi banyoya gidelim bakalım.
Hadi gidelim.
Gel. Gülbahar, mutfak dolabının yerini silmişsin ama mutfak dolabının altını silmemişsin galiba.
Nereye? Bakabilir miyim?
Mutfak gel gel. Mutfak dolabının yerini silmişsin ama tahtasının alt kısmı var ya. Orayı biraz atlamışsın.
Sildim ama.
Altından çünkü toz görünüyor buradan. Bak.
Yok sildim ama demek ki tam alamadım Kadir Bey.
Olabilir.
O da nazar boncuğu olsun o kadar şeyde.
Aynen, o da nazar boncuğu olsun artık.
Aynen.
Şimdi biz temizlik yaparken güzelce sileriz.
E bir de benim iki buçuk yaşında çocuğum var ama. Onların çocukları bile yok. Temizlik yapmamışlar.
Hadi bakalım gel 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 gel.
Banyoya gidiyoruz.
Müsait misiniz?
Gel gel.
Allah cezanı vermesin, yere çömelmiş. Burası banyo oluyor galiba.
Çok dar, evet.
Ha, bu da perdesi.
Aynen. <laughs>
Bak bu banyo perdesinin en büyük problemi ne biliyor musun? Küf oluyor.
Evet.
Bak ama küf yok, güzel. Şimdi bu derzlerin arası çıkmış.
Yok onlar şey to- toprak.
Ha işte şey diyorum, derzi çıkmış.
Ha ha evet.
Şimdi buna kir diyebilirler ama beyaz derzler çıkmış.
Aynen şey değil. Yok kirli değil. Evet.
Evet, evin eskiliği seni biraz zorluyor temizlik konusunda.
Evet çok zorluyor. Yıkıyorum mesela geri toprak çıkıyor oradan.
Yani bizim eski, bizim şu anda oturduğumuz ev de önceden böyleydi. Fırçalardım, fırçalardım, fır canım çıkardı. Ama o banyoya bak hiç temizlik görünmüyor. İnsanın şevki kaçıyordu.
Ama yeni taşındım Kadir. Biraz geçsin yaparım.
Havalandırman da buradan gayet güzel görünüyor.
Evet.
Bu da herhalde şey, çarpılmak için tam duş sırasında <laughs> duşa kabin arkadaşlar.
Birine kızdığım zaman ne yapıyorum biliyor musun? Gel sana kese yapayım.
Ben... Ha, o yüzden sen çamaşır makinesi falan oraya koydun.
Evet burada çünkü sıkıntı oluyor. Çok dar ya.
Peki tuvalet o da yan tarafta galiba.
Evet. Yan tarafta o da.
Anladım. Alaturka mı?
Alaturka.
Alaturka peki.
Peki bir şey soracağım. Şuradaki örümcek mi?
Nerede ki?
Örümcek ağı mı o?
Hani?
Tavana yapışmış olan mı?
Evet, tavana yapışmış köşeye gelmeden hemen önce.
Tam şurada diyor, şöyle bir dalgalı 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 gelmiş.
Ben göremiyorum gözümle de.
Ben de görmedim.
Sallanan bir şey yok ama tavanda orada bir şey yapışmış.
Dış ses bana suç atmaya çalışıyor şu anda. Bu kadar temiz evi görünce hayret etti.
Bak köşelerde de yok örümcek ağ.
Bakabilirsiniz. Ben bütün evi süpürgeyle geziyorum.
Tavanları da süpürüyorsun.
Evet, süpürüyorum. Çünkü burada Arnavutköy olduğu için çok hayvan var ve örümcek. Hele yazın bir çekirgeler bastı bizi.
Ne yapıyorlar? Eve mi geliyorlar?
Evet, çekirgeler bastı bizi. Bak benim evim üçüncü kat. Eşim bile inanamadı bu kadar çekirge. Hatta haberlere çıktı.
Bayağı biraz burası bayağı bir uzak ya.
Evet. Doğal kesim olduğu için her şey var. Olmasın diye süpürge tutuyorum ben de. Yani tarantula yok, korkma. Seni ısırmaz.
Senin altındaki benim temizlik tulumum değil mi?
Evet.
Niye sen giydin gene benim temizlik tulumumu?
Motorla gelirken pantolonum ıslandı.
doksan iki milyonluk motorum var ama altına bir yağmurluk pantolon alamıyorsun yedek.
Evet.
Bu hafta ben kazanacağım. Ona bir tane alacağım.
Gerçekten mi?
Alacağım. Benim kardeşim de motora biniyor.
Kız sen iyi misin?
Ama bak çok kötü bir şey oluyor. Hasta oluyorlar, üşütüyorlar.
Kız parası var, kıysın da alsın.
Çok üzülüyorum. Olsun, içimden geldi.
İçine senin zıkkım çıkar inşallah.
İçimden geldi.
İnşallah Gülbahar Hanım kazanır. Gülbahar, Gülbahar.
Evet, Gülbahar'ın salonuna gidiyoruz. Bakalım Gülbahar misafirleri nasıl karşılayacak? Ve en önemlisi hanımlar bu ev hakkında ne söyleyecekler? Hepsi birazdan. O zaman ne diyoruz? Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge, bıdı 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 çekir.
Bıdı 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 çekirge.
Gülbahar bu kaç gram?
yirmi.
yirmi gram ha. Ama bunu bozdurdun mu değer kaybediyor biliyorsun değil mi? Üstünde işlemesi olduğu için.
Aman kaybetsin, seviyorum. Biz Antepliler severiz takmayı takış.
Geniş. Zaten önümüzdeki hafta Gold'un dibine vuracağız. Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim önümüzdeki hafta altın çağını yaşayacak Antep'te. Antep'te ne kadar kuyumcu varsa gezeceğim.
Bugün de altın günü olsun benimle birlikte.
Haydi bakalım. Gel, gel bugün bakalım altın mı gümüş mü?
Gidelim, gidelim, gidelim.
Geç. Altın, gümüş, pırlanta. Otunu mu çıkar altından?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.